Hani üzerinden bir buçuk iki yıl geçti biz derneğimizi kuralı. İşte hani şu amaçla kurduk, bizden önce farklı bir oluşum vardı, hizmet etmiyorlardı, şöyle olmuştu, böyle olmuştu, geçtik. Biz bu derneği kurduğumuz zaman tek amacımız vardı: Elazığ esnafına hizmet. Biz bir eksiklik, bir boşluk, bir hissettiğimiz için hizmet amacı güden bu derneği kurduk. Biz tabii başkanlığını yürüttüğümüz bu oluşumda hani biz çok iyiyiz, eksiksiz çalışıyoruz, hiçbir sorunumuz, hiçbir sıkıntımız yok demiyoruz ama ben burada her zaman her mikrofonun karşısına geçtiğim zaman, her kameranın karşısına geçtiğim zaman böyle hizmet ettiğim için koltuğa rahat bir şekilde sırtımı yaslayarak diyorum ki ben bir buçuk yıllık zaman içinde yeterince hizmet ettiğimi düşünüyorum ve sanıyorum. Ama karşıdan bakan bir esnaf, karşıdan bakan bir üyem derse ki başkanım eksikliğiniz var, ben bugün bu koltuktan kalkmaya hazırım. Bizler, ben ve yönetimim hizmet ettiğimi düşünüyorum. Esnaftan gerekli desteği gördüm mü? Esnafımızın tamamına demiyorum ama üzülerek söylüyorum. Bizler esnaftan yeteri kadar destek görmedik. Hani bizim toplumumuzda şu vardır. Her şey güllük gülistanlık olsun, her şey yerli yerince olsun. Ama işte bana karışmayan yılan da bin yaşasın mantığıyla. Hani Nuri Gülyüz'ün, Cemil İzgin'in, A kişisinin elinde bir sihirli değnek yoktur. Dokundurduğumuz dakika her şey düzelsin, her şey iyileşsin. Bir saha açalım, emlak sektörünün hiçbir sorunu kalmamış, ben de emlakçı olayım mantığıyla bu işler olmaz. Böyle bu denli hizmet eden bir oluşum varken ben esnafımın yerinde olsam, bizden önce böyle bir oluşum olsaydı ben şu an vermiş olduğum mücadelenin on mislisini verir, o oluşuma destek verirdim. Niye? Sektörümüzün sorunlarını dile getirsin, sektörümüzün sorunlarını çözsün diye. Hani bu denli bir hizmet eden oluşum varken Elzemder'den bahsediyorum. Ben olsam esnafım yerinde hani Nuri Başkan bir gidiyorsa ben arkadan ite ite Nuri Başkan'ı on adım, yirmi adım, yüz adım gitmesi için beş dakika boş bırakmam. Başkanım oturma, başkanım şu sorunumuz var, başkanım bu var. Çünkü koşan bir başkan var, yürüyen değil. Hani düşünerek adım atan değil. Koşma heveslisi bir başkan varken ben de başkanımın gücüne güç katar, destekçisi olurdum. Var mı böyle bir şey? Üzülerek söylüyorum, tekrar ifade ediyorum. Esnaftan yeterince şey görmüyoruz. İnternet sitemiz hazır. Kimlik kartlarımız hazır Cemil Bey. Buradan özellikle bunu vurgulayarak söyleyelim. Mesela ben bugün istesem iki gün sonra kimlikleri dağıtmaya başlarım. İki gün sonra internet sitelerinin şifrelerini vermeye başlarım. Buradan üyelerime sesleniyorum. Mesela isim vermeden söyleyeyim. Bir emlakçı arkadaş aramış. Başkanım tabiriyle başkan tabiri arasındaki şey, mesela hani bana dese ki kardeşim, Kardeş, tamam, bu şekil tabir etse sıkıntı yok. Başkan, bizim bu kimlik kartları ne oldu ha, ne zaman dağıtacağım? Arkadaşlar, ben kimlik kartı yaptırmışım. Kimlik kartları hazır. Baskıyı bekliyor sadece. Mesela Cemil İzgi yazacak. İzgi gayrimenkul. Sadece bunu bekliyor. Tasarımımız, her şeyimiz hazır. Tek tuşa basıp kartları da atacağız. Şunu söylüyorum. Cemil İzgi ne kadar Elzemder'i benimsedi? Cemil İzgi neyi bekliyor? Hani Nuri Gülyüz'ün götürüp de kimlik kartını Cemil İzgi'nin cebine koymayı bekliyorsa arkadaşlar Elzemder'e böyle üyeler lazım değil. Mesela adam derneğimize üye olmamış. Elazığ'da iki yıldır böyle basında gümbür gümbür konuşan, hizmet eden, şuraya koşan, buraya koşan bir başkan var. Adam daha bu dernek başkanını tanımıyor. Dernek nerede? Bilmiyor. Bu dernek ne iş yapar? Bilmiyor. Başkan, kimlikler ne zaman?
Kim, kimliği soruyor.
Kimlikler kime verilecek? Gerçekten Elzemder üyelerine, Elzemder üyesi değilse bile gerçek emlakçılara verilecektir. Gelmesin ha, benim çayımı içmeye gelmesin derneğe ama telefon açsın. Başkanım selamünaleyküm. Siz başkan mısınız? Kardeş sen nerelisin? Hele sen bu derneği kime sordun?
Ne iş yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Ne zaman kurdun? Bu dernek ne iş yapar? Bize ne verir? Diye merak eden kişiler bu kimliğe, bu internet sitesine. İnternet sitesi biraz daha farklı. İnternet sitesini sadece Elzemder üyeler kullanacak. Bizim buradaki e, düşüncemiz, buradaki planımız, projemiz tamamen farklı bir şey. Biz burada işi biraz da bu Elzemder sitesiyle ticaretimizde de kullanacağız. Mesela şimdi diyelim ki Elazığ'da şey Elzemder'in, biliyorsunuz Cemil Bey, biz üyelerimizde elemeye gittik. Ama şu anda ciddi manada seksenin üzerinde üyemiz var. Sadece bu seksen tane, diyelim ki seksen üç tane üyemiz var. İnternet sitesinin şifresi sadece seksen üç kişide olacak. Birbirini tanımayan o seksen üç kişinin içinde birbirini tanımayan kişiler kendi aralarında ticaret yapma fırsatını bulacak. Ama Elzemder'e üye olmamış, aidat vermemiş, toplantıya katılmamış, Nuri Gülyüz'ü tanımaz, Elzemder'i tanımaz bir kişi bu internet sitesini kullanamayacak. Kimliğimiz de hazır, internet sitemiz de hazır. Ben sadece, ben hizmet ettim arkadaşlar. Üyelerime söylüyorum. Ben hizmet ettim, buna inanıyorum. Bir yerlere geldim. Ben diyorum ki bakalım Nuri Gülyüz'ün, Elzemder'in sizi düşündüğü kadar siz kendinizi düşünüyor musunuz?